Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. E, video çekiyorum. Bu tuşa bastığınızda ne oluyor? Bak. Ne oldu lan? Dur, bu değil. Bitirdiğiniz gün geliyor. Onun da eski günlerde bitirdim ben bunu. Ortaya gelmeyin. Uy. Atla tuşuna basmayın çünkü para toplayabilirsiniz tam burada. Para toplayarak da şey yapabilirsiniz. Ben şunları bir alayım. Geliyorum. Ve sonra paralar nasıl? En sonunda bitiyor bu paralar. <clears throat> Şurada var. Bu bitti. Bitti. Türkiye gelince mi? Ha, bitti şu an. Wow, yeter. Wow. Kapatıyor sonra. Ve sonra en başı geliyorsunuz. <clears throat> Geldik. Benim. Bakın para aldım ben şu an. üç yüz dolar var. Kozmik oldu. Efsanevi yeter. Nasıl? Box ödülünü alabiliyorum. Pembe alabiliyorum. Kutup ayı. Ağzı çevrilmiş bir tane şey var. Bu ne za? Oo, iyiymiş, ne gelecek? Benim şeyi var lan. Rengarenk ayı var. Oo. İyi götür. Ne geldi? Hadi. Oo. Güzel gibi. Ama benim karakter daha güzel. Biz bir tane görev yapalım. <clears throat> Beta çölüncü ser. Tamam, Beta çölüncü ser yapalım. Allah! Sel geliyor. Koş. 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 Hı.
Hay hay Allah. Ya bu görev çok zor ya. Biliyorum bak. Bak bak bak. Heh, tamam. Ya niye olmaz? Böyle daha hızlı gidebilirsiniz. Acaba hangi kötü yapsak ya? O kötü kötü var. Bir canım var. Ya, buradan ne oldu? Bir dakika, ben niye yana gitmiyorum? Öldür beni. Ben niye yana gitmiyorum? Yana... Ama birazcık uzun sürebilir. Evet uzun. Ya o sen değil mi? Vallahi bu görevi zor, zorlar yapmıştım. Evet şöyle geleceğim. Böyle. Hadi tutun. Hayır, hayır su hile, hile buraya gelemez. Ya of hile yapıyor. Yes! Nasıl yaptım? Suya değdim.
Güzel anıların keyfini doyasıya yaşamak için risk almayın.
Sonra bitti.
Can
Suya değdim. Suya değmememiz gerekiyordu. Ben değdim. Bitirdim. Canım da birdi. Uy. Ama bir tane şey yok ya. Neyse. O. Ya gold alabilsem ya. Ne? Oğlum onun parası mı değişmiş? Nasıl ya? Şey faal diyor. Niye error diyor lan? Bozuk çıktı. Spa Gold bozuk çıktı. Ya bunun normali yok ya. Bu oyunun normali olsa virüs girmeyecek şu Spa Gold olarak. Sanırım bu oyunun normal versiyonu ama Spa Gold olursa harbi diyorum error var. Bak.
Ama bu her şeyi açıyor. Ben maalesef videoda gelemiyor. Neyse biz, biz bu videoda bitirelim. Ya Super Gold niye bozuldu şimdi ya? Sesi kısayım. Arkadaşlar. Ya kim bağırıyor camdan ya? Bu arada e, videolar bazen gelemiyor. Çünkü şey şey var. Okul okulum var. Bir tane kanal vardı, o gibi oldu. Neyse biz birazcık futbol oynayalım. Bakalım. Normal şey futbol işte. Bu oyunda yeni bak. Evet yeni bak göstereceğim. Hı hı. Arkadaşıyla bu yeni istediğiniz ama giremiyoruz. Maalesef ki kapalı. Ama arkadaşınız böyle üstünde zıplayarak zıplayarak giderse buradan direkt gelecek, girecek. Ve herkes girim, girmiş olacak. Neyse. Bu ses yüzünden benim sesim gelmiyor. Bu ne? Dur aklımda bir şey var. Bu topu şu basketbol top potasını atacağım. Gel top. Böyle. Biz girebiliyoruz ama bu topu ayarlaması zor. Maalesef. Hadi. Zıplattı. Nerede top? Oğlum top nerede? Hayır. Neyse. Yeni top. Gitme lan. Oğlum çöl açılmıyor. Ya çöl açılmıyor. Hadi. Hadi. Nereye gidiyorsun top? Koca eve mi gidiyorsun? Aa. Diğer videoda multiplayer gelecek. Umarım gelir. Çünkü arkadaşım bazen WhatsApp'tan yazıyor. Girmeyeceğim. Canlı yayın yapanlar da var. Onlar da girmeye çalışıyorum, olmuyor. Devam ederse Play Games bozuyor mu ya?
Bakın burada siyah bir şey var. Buraya geliyor. Harbiden mi siyah bir şey var? Dur bakayım. Çekil ayı çekil. Beni görebiliyor musun? Ama siyah. Bir hatırladınız mı? Backrooms'ta siyah ayı var. Sonra bunun şey neydi? Altında siyah ayı varmış. Ben, ben kendimi göremiyorum. Hı. Bu arada on dakikadan süre yapamıyorum. Maalesef kredi kartı istiyor oyun benden. Yani YouTube benden. Hadi bay bay.